Herkese tekrar merhaba. Bu videoda öğretim görevlisi kadrosunda bizi neler bekliyor, hangi süreçlerden geçiyoruz bunları konuşacağız. Kimler öğretim görevlisi oluyor, ilan şartlarında ne gibi stratejiler izleyebiliriz, hatta sınava girerken ne gibi stratejiler izleyebiliriz. Şimdi onları vereceğim. Az sonra. Evet. Öncelikle ilan.gov.tr'ye girdim sizin için. Mevcut ilanlardan bir tanesini açtım. Üniversitenin adını tabii ki söylemeyeceğim. Şimdi bu üniversitede 11 Mart tarihinde bir ilana çıkılmış. Evet. Burada iki tane öğretim görevlisi kadrosu var. Özellikle çok iyi oldu bu iki tanesi. Birinde çünkü ALES muaf yazıyor. Bu ne demek? Bunu konuşacağız. Bu üniversitenin meslek yüksekokullarından bir tanesine otel, lokanta, ikram hizmetleri bölümü aşçılık programına bir adet öğretim görevlisi, yani bir kişilik öğretim görevlisi kadrosu açılmış ve ALES puan türü olarak ise muaf yazılmış. Bunu birazdan konuşacağız. Özel şartlarda da bakın burası gerçekten çok yorucu şu kısmı. 6 satırlık bir özel şart var. Diyor ki aşçılık programı kadro başvurusu için gastronomi ve mutfak sanatları veya turizm işletmeciliği lisans mezunu olup bu alanların birinde tezli yüksek lisans yapmış olmak veya gastronomi ve mutfak sanatları veya turizm işletmeciliği lisans mezunu olup lisans mezuniyeti sonrası aşçılık alanında en az 2 yıl tecrübeli olmak. Ben hemen size bunun mealini söyleyeyim. Diyorlar ki gastronomi, turizm işletmeciliği gibi programlardan mezun olup ya yüksek lisans yapmış olacaksınız bu programa başvuru yapabilmek için ya da lisans mezunu olup alanınızda 2 yıl tecrübeli olacaksınız. Hizmet döküm belgesi SGK'dan, E-Devlet üzerinden alınabiliyor. Bunu ibraz ederek. Peki neden ALES muaf yazıyor? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Bazı teknik bölümlerde YÖK'ün sitesinde, mesela aşçılık bunlardan bir tanesi. Bir de adalet programı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Buralarda ALES, bu programlarda ALES şartı aranmıyor. ALES'iniz olursa ne ala 70'in üzerindeyse, ama yoksa muafsınız.
Muaf ne demek? Başvuran herkesin ALES'i 70 varsayılacak demek. Adaylar neye göre sıralanacak? İlk aşamada adaylar bu durumda ortalamalarına göre sıralanmış oluyor. En son aşamada ise adayların yazılı sınav sonuçlarıyla ortalamaları birlikte işleme alınarak bir puan sıralaması, bir asil, bir yedek belirleniyor. Bu kadro sınavları ile ilgili şunu söyleyeyim size. İlan.gov.tr'ye girdiniz. Bir kadro zaten 14 gün askıda kalmak zorunda. İlan ulaşılabilir olmak zorunda. 14. günün mesai bitiminde kadroya başvuru bitiyor. Postayla yapabilirsiniz, şahsen yapabilirsiniz. Fakat üniversiteler postada yaşanacak herhangi bir gecikmeyi kabul etmiyorlar. Sorumluluk bu noktada size ait. Şahsen de gidip yapabilirsiniz. Postayla yapacaksanız iyi bir kargo firmasıyla gönderirseniz sevinirim. Bir de teyit edin kaç günde ulaşacak ve takip edin kargo takipten mutlaka. Daha önce geçmişte ben birkaç sorun yaşadım bununla ilgili. Bu üniversitede ilan 11 Mart'ta başlamış. 25 Mart mesai bitimine kadar süre verilmiş. Hemen 2 gün sonra 27 Mart'ta ön değerlendirme listesi açıklanacakmış. Ve 31 Mart'ta yazılı sınav yapılacak. 2 Nisan'da ise yazılı sınav sonucu açıklanacakmış. Yani kadroyu alan 2 Nisan'da açıklanacak. Bakın takriben 3 haftalık bir sürece tekabül ediyor. Hemen hemen böyle olur. 3 hafta, 1 ay gibi bir sürece yayılır bu. Bu sınavlara başvuru yaptıktan sonra arkadaşlar, eğer sınav notunuzun çok düşük olduğunu düşünüyorsanız üniversiteye bir itiraz dilekçesi yazabilirsiniz. 15 gün süreniz var. Üniversite itirazınızı geçerli bulmazsa ve hala siz ısrar ediyorsanız puanınızın düşük olduğundan bu sefer idari mahkemeye başvuru yapıyorsunuz ve bilirkişi atanarak kağıtlarınız baştan okunuyor. Eğer kadro sizinse kazanılmış haklarınızı geri alıyorsunuz. Hemen bunu da belirtelim. Sonrasında neler olur? Onu ben size başka zaman söyleyeyim. Peki başvuru yapacaksınız. Bu başvuru için evraklar istenecek. Bu evraklar istenirken mesela hangi ALES puan türüne bakacağız vesaire gibi konularda bir sorun yaşayabilirsiniz. Hemen onun için başka bir öğretim görevlisi kadrosu var yine aynı meslek yüksekokulu'nda. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na terapi ve rehabilitasyon bölümü iş ve uğraşı terapisi programına bir öğretim görevlisi alınacakmış. İlk kez duydum. Ve sayısal puan türünde 70 isteniyor. Özel şartlarda ise şunlar var. Fizyoterapi ve rehabilitasyon veya ergoterapi lisans mezunu olup tezli yüksek lisansı yapmış olmak. Arkadaşlar şu konuda lütfen kafanız karışmasın hangi puan türünde ALES yapacağım diye. Lisans programına girdiğiniz puan türünde Akademik personel alımda da ALES'te de aynı puan türü kullanılıyor. Yani siz üniversite eşit ağırlık girdiyseniz akademisyenlik başvurularında da eşit ağırlık ALES puanınız baz alınacak. Dolayısıyla ikisini de yapmak zorundasınız. Bazen adaylar görüyorum, sözel kolay geliyor. Halbuki sayısal çıkışlı sözel yapıp çıkıyor. Gözetmen olduğum sınavlarda görüyorum ama biz müdahale edemiyoruz tabii onu gördükten sonra. Burada mesela ALES puan şartı verilmiş, muaf yazılmamış. Demek ki teknik bir bölüm olarak kabul edilmiyor. Başvuru evraklarının arasında arkadaşlar bir başvuru formu. Genelde üniversitenin ana sayfasında verilir bu. Bir özgeçmiş, özgeçmiş bazen YÖK formatlı istenebiliyor. YÖK formatlı özgeçmiş de YÖK'ün sitesinde var. Özgeçmiş oluşturma ile ilgili de bir yayın yapacağım. Yani çok yanlış özgeçmişler oluşturuluyor, komik duruma düşüyor insanlar. Bunları yapmamak için en kısa sürede size nasıl profesyonel bir özgeçmiş hazırlanır bunun videosunu da çekeceğim. Lisans mezuniyet belgesi ve transkript. Bakın bu direkt fotokopisi demiş. Yani hiç aslı gibidir dememiş mesela. Yüksek lisans doktora mezuniyet belgesi ve transkript. Bu arada yüksek lisans yaptıysanız yüksek lisans ortalamanız değil, her zaman lisans ortalamanız alınır. Lütfen bunu da unutmayın. Hesaplarken ona göre hesaplayın. ALES sonuç belgesi, yabancı dil sonuç belgesi, erkek adaylar için askerlik durumunu gösterir belge, iş alanında tecrübe belgesi ve hali hazırda bir yerde çalışıyorsanız bir kurumda hizmet belgesi alıyorsunuz ve nüfus cüzdan fotokopisini hep bir dosyaya hepsini birlikte koyup imzanızı da başvuru formuna atmayı unutmayın. Sonra üniversitenin adresine gönderiyorsunuz. Bakın postadaki gecikmeler veya belge kayıplarından siz sorumlusunuz. Ben her zaman poşet dosyaları içerisine koyuyorsam bir de tersten bir poşet dosya geçiririm ki işte fotoğraf vesaire düşmesin, evrak içinde işte poşette kalmasın, atılmasın çöpe diye. Böyle bir garanticilik yolu keşfetmek zorunda kaldım geçmişte yaşadığım deneyimlerden sonra. Her şey çok güzel. Başvurunuzu yaptınız, yolladınız. Sabırsızlıkla bekliyorsunuz, 2 gün sonra ön değerlendirme sonucu açıklanacak. Ve kendinize de güveniyorsunuz. Öğretim görevlisi kadrolarında ALES'in %70'i, ortalamanın %30'u alınıyor dedik. Bunlarla bir ilk 10 kişi sıralanıyor. Neden 10 kişi olduğunu da bir önceki videoda anlatmıştım. Burada sıralamada eğer adınız varsa arkadaşlar siz sınava gidiyorsunuz. Sınav genelde yazılı oluyor. Sözlü yapılan mülakatlar da var. Ama genelde yazılı yapıyor. Şahsen benim fikrim. Akademisyen alımlarında sadece yazılı sınavlardaki başarılı akademik ortalama bence yeterlidir. Bireyin iletişim becerisi, kendini sunma becerisi yoksa 2 dakika mülakat yaparak adaylarla aslında sadece 2 dakika herhangi bir konuyu anlatmalarını, bildikleri bir konuyu anlatmaları ya da sınav sorularından bir tanesini anlatmaları bile istenerek adayların hakkında bir fikir sahibi olunabilir. Bana kalırsa sadece yazılı sınav yapıp hadi görüşürüz, sonuçları açıkladığımızda işte biz sizi arayacağız demek bana bu alanda, bu meslekte çok da doğru gelmiyor açıkçası.
Yani şunu söylemeden edemeyeceğim. Kandan korkan, kan korkusu, fobisi olan hemşire ya da doktor düşünün. Yani onun gibi bir şey bu. Bireyin anlatma becerisi, iletişim becerisi yoksa, öğrencilerin ya da meslektaşların gözünün içine bakamıyorsa ne kadar başarılı olabilir? Burada bir soru işareti koyalım. Evet, sınava girdiniz. Sınavınız güzel geçti. %70 olan ALES değerlendirmesi bu sefer %35'e düşüyor. %30 ortalama, %35 de giriş sınav sonucu alınarak totalde %100'lük bir puan çıkıyor ortaya ve bir asil bir yedek belirleniyor. Eğer tabii bu bir kişilik kadroysa, 3 kişi ise 3 asil 3 yedek belirleniyor ve sonra gidip göreve başlıyorsunuz. Şimdi gelelim öğretim görevlisinin yaptığı işe. Arkadaşlar, öğretim görevlisi maaş karşılığı 12 saat derse girmekle mükellef. Yani siz 12 saatlik, ne diyelim ona, 3 saatten 4 derse girmek gibi düşünün. Ya da 4 saatlik 3 derse girmek gibi en az maaş karşılığı anlamında söylüyorum bunu. Üzerinde ders tabii ki alabilirsiniz. Ve dersten siz sorumlusunuz. Bir bölüm başkanlığı var. Siz bölüm başkanına ve idari hesabınızı verirsiniz, istişarenizi yaparsınız. Fakat siz kendi dersinizden, kendi dersinizin işleyişinden kendiniz sorumlusunuz. Bu anlamda biraz özerk. Ve genelde meslek yüksekokullarında öğretim görevlisi kadrosu açılıyor. Çok nadir merkez kampüslerde açıldı ama açılıyor oralarda da. Dolayısıyla öğretim görevlisi olacaksanız ya da öğretim görevlisi olmak ilk aşamada sizin için daha heyecanlıysa bir an önce yüksek lisansınızı bitirmenizi tavsiye ederim. Ya da alanınızda çalışıyorsanız 2 yıllık tecrübenizi doldurup kenara koymanızı tavsiye ederim. Bu anlamda araştırma görevlisiyle arasında bir fark var. Onu da araştırma görevlisi kısmına değindiğim zaman anlatayım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videodan yararlandıysanız, yararlı bulduysanız lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ilgilenebilecek arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.